Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün Bayburt kariyere devam ediyoruz. Bayburt kariyer. Önce Ronaldo almıştık, gördüğünüz 85 aldı. 85 oldu. 84'ten gelişti. Şaşırdım aslında. Zaten bu iki oyuncuyu almıştık. Diğer bölümü izlediyseniz. Bu iki sanırım bir de bunu almıştık herhalde. Evet, bunu almıştık. Artık bize bir buçuk takımız, yani Altay'dan korkmamıza gerek yok. Buraya gidiyoruz. Altay'la oynayacağız. Biraz bir maç olacağını düşünüyorum. Top bize verdi. Top bize geldi. Ronaldo ve gol oldu. Harika bir golle durumu 1-0 yaptı. Bayburt Spor. Şimdi buradan havadan top tekrar buraya pat. Buradan vurabileceğim diye düşünüyorum. Ve gol. Güzel bir gol attık aslında. Kötü bir gol atmadık. Aslında güzel bir gol atmayı deneyeceğim. Böyle atıyorum. Aa, pas oldu ya bu. Ronaldo gollerini devam ediyor. Hadi gol. Ronaldo. Burada Ronaldo atar tabii ki de. Ve ne? Lan nasıl gol olmadı lan? Lan benim olmadı lan. Tekrar bize geldi. Buradan vurabilirim diye düşünüyorum. Orta oldu. Bayburt durumu 4-1 yaptı. Ve gol.
Arka geliyor. Ve hadi defans ya. Güzel, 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 güzel. Defansla engelledik. Arkadaşlar İtalya kariyeri için de yapabilir. İtalya'da büyük. İtalya'da bir kariyer yapmak istiyorum. İtalya yüzünden. Ve ilk bölümü çok çok izlenme gelmiş. Çok çok teşekkürler. İlk bölümün izlenmeleri çok iyiydi. Buraya, buraya, buraya gittim. Ve buradan vurdum. Kolay bir gol bizim için. Tekrar ve gol. Ronaldo'nun golü 7'ye 7'ye 2 oldu. Artık bir şekilde atarım yani. Böyle bir orta güzel. Orta iyi oldu. Olmadı be. Güzel maç yaptık. Üçüncü olduk. Fenerbahçe falan yenmiş. Alanya 2-1 Adana yenmiş. Başakşehir Hatay yenmiş. Antalya ve Trabzon 0-0 kalmış. Çok ilginç. Çok ilginç. Bir bakarım arkadaşlar. Bir de güncellemede burada işte kaptanlar falan seçebiliyorsunuz. Buraya geliyoruz. Burada Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Güzel. Ronaldo ne 97'si ya Ronaldo. 90 Ronaldo 7 yakışır. Burada hemen 7'yi bulmalıyım. Arkadaşlar videoyu birazcık durduracağım. Sonra hemen Ronaldo'nun formasını görmem, şey yapmak için, ayarlamak için. Merhaba arkadaşlar. Tekrar yanında ve 7 numara görüyorsunuz. Ronaldo yeni 7 numara yapacağım. 7 numara kim ya? Ya Doğan. Sana bir numara Kötü bir numara vermeliyiz buna. Ha. 13 verdim. Ronaldo tamam. Bak burada video durdurmayacağım yani. Ama video çok uzun olur. Bekleyin arkadaşlar. Hemen Ronaldo formasını bulacağım. Evet arkadaşlar, Ronaldo'yu 7 numara yaptım. Gördüğünüz gibi. Artık takımda 7 numarayla oynayacak. Şimdi en golcü futbolcu Ronaldo görünüyor. Burada gördüğünüz gibi. Buraya geliyoruz. Antrenman. Yükseltti de kaç para isteyecek? 64K. Aslında orayı iki yerde yapabiliriz de neyse. Evet arkadaşlar, reklam girmişti, bu yüzden videoyu durdurdum. Bu maçı atlıyoruz. Ronaldo gol attı. Ronaldo ikinci gol attı. Ve takımı mağlup ettik. Gol krallığında Ronaldo yok. Asistlerde de yokuz. Ve bizim hedefimiz ikinci olmak arkadaşlar. Çünkü birinci artık birinci oldu yani. Oo, Ankara Fenerbahçe yenmiş ama Ankara elendi. Adana ile Alanya 0-0 beraber kalarak Alanya turu geçen taraf oldu. Başakşehir 4, Hatay 0. Trabzon'da geçmiş işte. Burada gerçekten acayip. Oy. Burada Icardi gol kralı. Galatasaray son 16'ya kadar gitmeye başarmış. Evet. Buna kupalar çok var aslında. Oo, 59 kupası var lan bunun. Galatasaray'ın 58 59, yani bir fark var. Çok fark da yokmuş aslında. Daha acaba bunların 12 kupası. Arkadaşlar buna normal yani 12 kupa olması. İspanya Ligi yani. İspanya Ligi'nde artık aşağıdan başlıyorsun.
Devam ediyorum. O güzel Vacca sakatlıktan dönmüş hem de kritik bir maçta dönmüş. Devam et, devam et, devam et. Bu maç oynayacağız arkadaşlar. İtalya Ligi'den kaleci yapmak düşünüyorum aslında. Şöyle. Hadi. U, U, U. Hadi. Tekrar bize bakıyor. Ben buradan vururum oraya. Resmen oyuncuyu sömürüledik ya. Giresun geliyor. Giresun girmesin. Tamam. Tekrar geliyorlar ya. Engellemeye çalışıyorum adamları. Şimdi tekrar güzel Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo buraya gitti. Ronaldo. Ronaldo. Buradan vurdu. Aga be. Ronaldo bu. Gol olmadı ya. Üzüldüm. Oha. Hadi. Olmadı gerçekten. Buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Buradan vuracağım. Az kaldı. Biraz aga be. Oğlum Arev. Topun Arev çıktı resmen. Harbi oğlum. İşte arkadaşlar böyle özel vuruşlar da var. Özel vuruş deniliyor bunlara. Ronaldo'nun hatta tekrar yapayım özel vuruşu.
Ve maç bitiyor. Üçüncü rütbe. Galatasaray geçmiş, tamam. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İtalya kariyeri yapacağım. İtalya kariyeri. Unutmayın. Bay bay.